Size Azra'nın zayıflığını göstereyim. Selam canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bakın yanımda kimler var.
Merhaba arkadaşlar.
Azra ilk defa evime geldi. İstanbul'a da Azra çok gelmedim bence, sen değil mi?
Evet, ben böyle çok gelmedim harbiden.
Çok gelmedim harbiden. Şimdi bugün Azra'yı İstanbul'da gezdiriyoruz.
Yeşil kırmızı yanıyor.
Dün takipçilerime sordum sizce nereye götüreyim diye, bir sürü yorum geldi. Öncelikle Beyoğlu tarafına gideceğiz. Galata tarafını gezeceğiz. Deneyim müzesi varmış, dijital sergi. Oraya gideceğiz. Ben de gitmedim. Bugün dolu dolu bir gün olacak. Siz de yanımdasınız. Daha sonra benim cumartesi günü sınavım var ve daha hiç çalışmadım. Bugün günlerden çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, yani 3 gün sonra. Akşam da eve gelip ders çalışacağız. Yani çok işimiz var arkadaşlar. Azra evimi sevdin mi peki?
Bayağı sevdim. Taşınmayı düşünüyorum ben buraya.
<laughs> Azra yanıma geliyor.
Aha. Aha, aha.
Kızın gidiyor anneciğim.
Kız nereye gidiyorsun sen?
Benim yanıma taşın.
Ablamın yanına.
Aa, hiç şok oldum. Şok oldum.
Şok oldu. <laughs> Hiç olmadı
Şoklara girdim.
Gel.
bence.
Sevindi galiba.
<laughs> Sevinçten şoka girdim bir. Baksana seni istiyor. Daha doğrusu senin evini mi istiyor artık?
Ay anne. Beni istemiyor.
Seni mi istiyor?
Bence İstanbul'u istiyor.
Bence de olabilir diyor.
Olabilir. <laughs> Ucundan.
Ucundan. Azra'ya köprüyü de gösterdiğimize göre geri dönebiliriz arkadaşlar. Size Azra'nın zayıflığını göstereyim arkadaşlar. Size Azra'nın zayıflığını göstereyim arkadaşlar. Bayağı bir kilo verdi.
Kalkmama gerek var mı?
Neye?
Kaldırayım mı?
<laughs> Bakın beli incecik oldu. Maşallah. Ablacığım çok güzel oldun.
Kız çorap giymiş bak.
Evet. Burada da annem. Şimdi Dijital Deneyim Müzesi'ne geldik. İçerisi nasıl olacak, video çekiliyor mu bilmiyorum. Eğer çekiliyorsa size de göstereceğim. Sadece bir sıra görmüştük. İnşallah o hani bilet sırasıdır. Biz biletimizi de online'dan alıp gireriz diye düşünüyorum.
Çok komik.
Çok komik Azra.
Yok yani. Sanki 90 kilo hep annem de zayıflamış.
Evet. Azra <laughs> zayıflamış falan diye story attım ya.
Azra 13 yaşında.
Bir anneme yazmış ki bence annen de zayıflasın.
Ben gelmişim 48 yaşıma yani. Çocuk bebeğim olacağım.
Tabii anneciğim zaten çok iyisin, taş gibisin. Bu yazanın kötü niyetli olduğunu nasıl anladım? Hiç Azra'ya da güzel olmuş falan yazmamış. Direkt yani laf söylemek için.
Direkt bana.
Ben de sana kalmıştı deyip
Baksaydın fotoğrafına nasıldı?
bakmadım. Ben de engelledim yani. Kuyruğa bakar mısınız? Bir de hafta içi.
Bir de biletimiz yok.
Bilet internetten alırım da. Bilet zaten buradan alınıyor. Şöyle bir yer. Ben de Van Gogh'un tablolarını görmek istiyordum ya. Çok güzel gözüküyordu.
Ha, yeni gezdik şeyi.
23 Ağustos'tan itibaren. Annem de diyor ki daha yeni müze gezdik, gezmemize gerek yok.
Ama ben gezmedim.
He?
Ben gezmedim.
O zaman hadi bekleyelim.
Ama ben beklemeye de üşendim şimdi.
Hadi gidelim başka yerlerde oturalım biraz.
Hızlı ilerliyor sanki.
Bir 20 dakikadır bekliyoruz ama girmek üzereyiz. Çok az kaldı. İnşallah beklediğimize değer. Evet. Umarım beklediğimize değer. Öğrenci olmanın en güzel yanı böyle yerlerde öğrenci indirimiyle girebilmek. Uzun süredir bu tadı yaşamıyordum. Geldik. Azra sen de böyle çizebilirsin aslında. Azra çok güzel çizim yapıyor.
Nasıl sizleri?
Çizebilirsin.
Melis, bu alev mi?
He? Bu yıldızlar arası tablosu bence. Şunun renksiz olanı.
Çok güzel değil mi? Bak farklı bir şey yapmış gezegenler.
Galiba. Evet. Benim en sevdiğim tablolardan biri.
Kaç tane şey var? Say bakalım.
New York videomu izlerseniz orada orijinalini de görebilirsiniz. Çok güzeldi.
Ben de bu çizimi çok seviyorum.
Çok değil mi? Renkleri, şeyleri.
Melis say bakalım kaç tane yuvarlak var?
Azra da çok seviyormuş. Kaç tane yuvarlak mı var? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12.
Güneş mi onlar ne?
12 tane sanki.
Bak oraya
Annem diyor ki baksana goril yarım saattir suratına bakıyor.
benim dediğim her şeyi onaylıyor her yerde. Bak bu insan suratlı, suratlı.
Evet, goril. He, bunu inceliyor <laughs> 100 saattir. Hadi gel. Şunlara bakalım. Bak anne bu tablo da çok meşhur, patates yiyenler. Şimdi şöyle bir şey yapmışlar. Bunu kaydırıyorsunuz. Mesela buraya getiriyorsunuz. Tablonun özellikleri altta yazıyor. Evet. Kafe terasta gece.
Kafe terasta gece.
Şöyle. Oha çok güzel.
Çok iyi.
Çok iyi. Ben de yapabilir miyim? Yapabiliyorum. Sihir güçlerim var arkadaşlar. Buraya bakar mısınız? Şu an masalın içinden geçiyormuşuz gibi hissediyorum. Aşırı güzel. Çok güzel bakın. İnanmıyorum. Aşırı güzel. Oha. Ben bayıldım. Bakın. Arkadaşlar sadece çok fazla çocuk sesi ve <laughs> ortada koşan çocuk var tabii. Onlar için de çok güzel bir şey. Ama tam atmosferi alamıyorum. Yani buraya okullar olmadığı zaman, yani buraya okul olduğu zaman gelebilirsiniz hafta içi. Daha sakin ve daha sessiz olur diye düşünüyorum. Sakuralar oldu birden. Ay çok güzel ya. Biliyorsunuz Azra Japonya'yı çok seviyor. Tam onluk şu an. Şu an. Eso transa geçti.
Aa çok.
Keşke ben de kayabilseydim.
Kaymak mı istiyorsun? Aşırı güzel.
Ne şurada dur, ben resmi çekeyim.
Şu şeyler olmasa.
Şurada dursana. Şurada kal.
Amca bizi tam gün batımında gezdirecek, böyle bir tur attıracak.
İndiniz mi şeyden?
Hadi geç Azra'cığım. Hadi bismillah.
Tamam. Tamam. Siz kaç kişiydiniz?
Gel Azra, Melis gel.
Ben de sığarım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ay çok güzel ya. Tam da güzel havada.
Ben bir gün batımını izleyelim onu.
Evet. Hadi bakalım. Sanki böyle gibi.
I wanna get too close, gonna get it right now.
Ben kendimizi eskiden böyle İstanbul'daymışız gibi, yıllar öncesiymiş gibi hissettim. Amca o kadar tatlı ki gel gel size illa su vereceğim, susamışsınızdır diyor. Sağ ol. Görüşürüz.
Hadi yürüyün kızlar.
Gezimiz devam ediyor. Şimdi Beyoğlu'na geldik. Karşımızda da Galata Kulesi var. Öncelikle bir yemek yemeye gideceğiz. Burada Asmalı Mescit dürümcüsü var bizim Seymen'le çok sevdiğimiz. Annemleri oraya götüreceğim. Daha sonra da Soho'da bir kahve içeceğiz. Şurayı çıkmamız gerek.
Bak Galata burası.
Evet. Azra burayı çok beğendi.
Gelmişiz.
Evet, burayı çok beğendim.
Bak Galata Üniversitesi'ne gelebilirsin.
Biz şimdi Asmalı Mescit dürümcüsüne geldik. Cheddarlı. Hangisinden söyleyeceğiz? Antakya dürüm söyleyeceğim ben. Azra da tavuk.
Ben de cheddarlı tavuk.
Annemin beğendiği fotoğraflar. Şaka gibisin anne ya. Çok komik. Buranın en çok arkadaşlar mezelerini ve şu yağlı ekmeğini seviyorum. Çok güzel. Beğendin mi anne?
Çok güzel.
Bayağı iyi. Azra sen? Azra'nınki tavuklu. Çok lezzetli arkadaşlar. Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Dün size en son dürümcüde bırakmıştım. Oradan sonra Soho House'a geçtik. Biraz çay kahve falan içtik. Orada çekim yapmak yasak olduğu için çekemedim. Şimdi bugün artık dışarıya çıkmayacağız. Belki akşama doğru çıkarız. Azra bir Dubai çikolatası istiyor. Onu almaya gideceğiz. Ben ders çalışacağım. Öncelikle ders çalışma alanı oluşturmam gerekiyor evde kendime. Bu arada kışlıkları indirdik. Bir yandan annem... <laughs> Ben çaktırmadan kendim yapıyormuş gibi yaptım ama daha sonradan çekildim tabii. Annem yapıyor sağ olsun. Burası bildiğiniz bir savaş alanı. Yani evi de düzenleyeceğiz. Şimdi bir öğle yemeği hazırlayacağım bize. Sana sade yapayım o zaman. Anne bize mantarlı karidesli yapayım. Azra'ya sade yapayım.
Sadece karides yaparsan yerim.
Olabilir pesto Azra'ya sanki vardı. İstiridye mantarlarımız var.
Orada bir şey yok. Bir şey yok.
Valla kafelerde böyle güzel bir makarna yiyemezsiniz arkadaşlar. Cidden çok iyi oldu. Bu da Azra'nın klasik Türk makarnası. <laughs> Azra'nınki de iyi duruyor. Çok güzel. Çok yorgun çıkıyor Azra. Çünkü 5 dakika önce uyandım. Saat şu anda gece 5:30 falan. Taksi çağırdım. Hızlı trenle birlikte Eskişehir'e gideceğim ve bugün sınavlarım var <laughs> arkadaşlar. Saat 10'da başlıyor. 1.30'da bitecek. Yani bayağı böyle 5 tane sınava arka arkaya gireceğim. Hazır hissetmiyorum. Yolda çalışacağız yani. Bilmiyorum nasıl olacak. Azra da bu saatte uyanmış yani diyorum ki senin yerinde olsam ben nasıl uyurum? Annem de uyanmış.
Biz hep uyanırız bu saatte.
Çok garipsiniz. Ben uyumak istiyorum şu an.
<laughs> Sabah kuşlarıyız biz, değil mi Azra?
Bu sefer yanıma yulaf lapamı da yaptım. Çünkü kantin tostu gerçekten çok kötü. İçinde kaşar peyniri bile yok. Hiç yok.
Allah Allah.
Hiç yok.
Kaşarsız tost mu olur ya?
Evet, bir de diyor ki sana çok kaşar koydum diyor. <laughs> Bir de söylüyor ama hiç yok.
Allah. <laughs> Teşekkür ederim.
Ve kahve de yapacağım. Kahve de düzgün yok.
Dur ben yapayım anneciğim.
Dönüş bileti yok şu an.
Ya ona da bakalım, unutma sakın. Şimdi dur şurada bak gitmedi çıktı, o da çıksın.
Valla dönüş bileti inşallah çıkar. Şöyle termosa kahvemi yaptım. Tamam.
Böyle eline götürüp çocuklar bir tane.
Şimdi biraz tipi kaymış olabilir arkadaşlar ama böyle bekleyince inanın daha güzel oluyor. Tipi kaçıyor ama tadı daha güzel oluyor.
İyi yaptın.
Bu ayakkabılardan emin olamadım.
Çok güzel oldu.
Arabanın anahtarını almıyorum. Şu propolis alayım içeri.
Anahtarına gerek yok. Onu al. Heh. Başka şey verdim.
Bir şey unuttum. Cüzdanımı verdin mi bana anne?
Evet.
Koydum herhalde.
Koydum.
Trenin kalkmasına bir 20 dakika var. İlginç bir şekilde karnım ağrıyor. Yani psikolojik de olabilir diye düşünüyorum ama psikolojik değil yani, gerçekten ağrıyor. Yanıma da ağrı kesici almadım. Neyse artık inşallah geçer. Bence böyle birden uyandım ettim ya. Bir sokaklarda ben varım, bir de gerçi gece değil ya, sabah 6. Uyuyup uyanmışlardır. Ama sanki insanlar böyle hani geceden devam ediyor gibi de geliyor. <laughs> Bilmiyorum. Taksi de beni yanlış yerde bıraktı. O yüzden biraz yürüyeceğim. Şurası olması gerek. Yo, YHT ilerisi diyor. Ya taksi şaka gibi mi? Sen şaka mısın ya taksi? Beni ne kadar uzağa koymuş. Şunun tatlılığına bakın. Nasıl uyuyor. Ben de senin gibi uyumak istiyorum. Ben terse mi yürüdüm acaba ya? Yerim burası arkadaşlar. Şimdi kulaklıklarımı takacağım ve 2 tane ders notum kaldı.
Yurt dışından aldığım telefonu açtırmadığım için iki telefonla geziyorum. Halledeceğim bunu daha sonradan. Ve yanıma şöyle propolis şatlar aldım. Bunun içinde C vitamini, D3 vitamini, çinko, Anadolu propolisi ve portakal suyu var. Tadı da kötü değil. Hani böyle bağışıklığımı yükseltsin diye. Bir de annem bana kalem verdi. Yanıma kalem almayı unutmuşum. <laughs> Bunu da dedi ki <laughs> yanındaki otelden almıştım. <laughs> Odalarda oluyor ya. Arkasında silgi de var. Nasıl öğrenciyim ya? Kendime kalemim yok, silgim yok, sınıfta kaldım haberim yok. Peki kişi gibi hissediyorum. Tüm yol boyunca en verimli çalışmamı yaptım. Çünkü evde dikkatimi dağıtacak çok fazla şey var. Yolda yoktu. Sınavıma 10 dakika kaldı. Taksi 7 dakika diyor. İnşallah yetişeceğim. Daha sonra sizi güncellerim. Ve 5 tane sınavın 5'ini de bitirdim arkadaşlar ama ben de bittim. Yani genel olarak güzel geçti. Hatta bir tanesi açıklandı bile 100 almışım. Büyük ihtimal tek 100 aldığım o olabilir. Ama güzel geçti ya. Beklediğimden daha iyi. Güzel. Tabii ki derslere gelmek, sınavlara gelmekten çok daha eğlenceli. Daha keyifle geliyorum. Biraz böyle Kasım ayı çok yoğundu iş anlamında da influencerlık tarafında. O yüzden derslere çalışmak, işte işlerimi halletmek, bir yandan annemler geldi onlarla ilgilenmek. Tren bileti bulamadım, arabayla geleceğim diye stres oldum. Yani vücudum hani stres olduktan sonra size de oluyor mu bilmiyorum, ağrımaya başladı. Psikolojik bence tamamen. Ve kendimi resmen hasta ettim. Neyse iyiyiz. Aslında kampüste de takılmak isterdim ama ben bir arkadaşımla yemeğe gideceğim. <laughs> Komple balon. Sınavlarımızın bitmesi şerefine şöyle kendimize güzel bir yemek ısmarlıyoruz arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Aşırı acıktım. Size ortamı da göstereyim. Burası Eskişehir'deki Varuna Gezgin. Başka iki şubesi daha var. Çok seviyorum ortamını. O kadar hızlı koştum ki ama tren daha gelmemiş. Kısa bir Eskişehir oldu. Çünkü annemle Azra bende olduğu için erken dönmek istiyorum. Çok şükür bilet de bulabildim. Biletler tükenmişti de son dakika biri iptal etti. Ve dönüyorum İstanbul'a. Otobüste kaldım. Bir an otobüste döneceğim diye korktum çünkü uzaktan kalkıyor. Otobüsten çıktım. Şu anda çok iyi hissediyorum. Eskişehir'de çok fazla çekim yapamamışım. Dediğim gibi hemen gittim. Sınavlara girdim. Aynı gün döndüm. Daha sonra annemler de döndü. Evde tek başıma <laughs> kaldım arkadaşlar. Neyse böyle bazen sessizlik de iyi geliyor. O yüzden böyle şey yapmaya çalışıyorum. Kafamı dinlemeye çalışıyorum. Spora başladım.
Bu sabah spora gittim. Yani böyle ilk başladığınız zamanlarda çok fazla kas ağrısı olur ya. Ben de hemen başlıyorum. Kas ağrım oluyor. Sonra o ağrıdığı için tekrar gitmek istemiyorum. Çünkü çok canım yanıyor gerçekten. Yani magnezyum falan da alıyorum ama neyse, sonra dedim artık Melis bu döngüyü kır, düzenli git ki ağrın o kadar olmasın. Çok şükür şu an hani birkaç kere gittim, ağrılarım hafifledi. Bugün bayağı güzel bir gündü. Yani sporla doluydu. Keşke videolasaydım. Neyse artık. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Vizeleri hallettik. Sırada finaller var. Ben yine Eskişehir'e gideceğim bu hafta yüksek lisans derslerine. Yine video çekiyor olurum zaten. Bu yüksek lisans beni çok yormuyor. Biraz onu da anlatayım. Kozmetoloji alanında yüksek lisans yapıyorum. Yani tamamen böyle ilgi alanım olduğu için aslında kozmetik. Zaten üniversitede okurken de Anadolu Üniversitesi'nde kozmetoloji dersiniz oluyor. Bu bu arada her üniversitede olmuyor sanırım. Bizimkinde vardı. Ama şu an onun böyle daha detaylanmış halinde farklı farklı toplam şu an 5 tane dersim var. Görüyoruz. Genelde insanlar da şehir dışından geliyor benim gibi. O yüzden hani hocalar da daha yardımcı oluyor. İşte geç kalırsak ya da bazen gelemeyebiliyoruz. Bir hafta ben de katılamadım. İşte bu seyahatteydim, Peru'ya gitmiştim. Bu arada Peru vlogumu izlemediyseniz bekleniyorsunuz. O seri de geliyor şu anda. Hazırlanıyor. Onlar da çok güzel oldu. Neyse yani daha rahat geçiyor. Tabii tren bileti bulmak çok zor Eskişehir'e. Bu sefer erkenden aldım. Bir hafta önceden aldım. Son dakika iptaller oluyor ama onun stresi yetiyor. Sizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hype'lamak da yeni çıktı. Hype'larsanız da çok sevinirim ve yorum bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.